Sizlerle tüm dersler soru bankasından hayat bilgisi test on yedi ile başlayacağız. Konumuz ülkemizde hayat, sayfa üç yüz on yediyi sizler de benimle birlikte açıyorsunuz. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıdaki yöneticilerden hangisi seçimle iş başına gelir? Ee, konuyu anlatırken sizlere söylemiştim. Belediye başkanları ve muhtarlar seçimle iş başına geliyordu. Kaymakam ve vali atanıyordu. O yüzden cevabım C. İkinci soruda ilçemizi yöneten en büyük idari yönetici aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, muhtar mahalleyi yönetiyordu. Belediye başkanı evet ilçelerdeki görevlilerdi. Ama kaymakam ilçeyi yöneten en büyük idari yöneticiydi. Cevabım A. Üçüncü soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı yapan kişinin görev tanımıdır? Ben seçimle göreve geldim. Seçimle göreve geldim dediği için A şıkkını direkt eliyorum. Vali seçimle göreve gelmez. Şehir içi ulaşımda toplu taşıma hizmetleri vermek, su, mahalle ve sokak temizliği, iş yeri ve pazar esnafını denetlemek, başında olduğum yönetim biriminin görevleridir. Çocuklar, belediye başkanının görevleridir. Bulundukları yerin temizliğinden sorumlu olmak, park yapmak, yol yapmak, yine seçimle de iş başına geliyorlar ve bulundukları yerlerdeki esnafı da denetliyorlar. Dördüncü soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisi seçimle göreve gelmez? A. Belediye başkanı seçimle göreve gelir. Muhtar seçimle göreve gelir. B şıkkında vali seçimle göreve gelmez. Beşinci soruya baktığımda yukarıdaki vatandaşın aşağıdakilerden hangisini seçmek için oy kullanacağını söylemek mümkün değildir. Bugün yerel seçim var ve ben de sorumlu bir vatandaş olarak oyumu kullanacağım. Belediye başkanını seçimle belirleriz, muhtarı da seçimle belirleriz ama mümkün değildir dediği için valiyi seçimle belirlemeyiz. İkinci soruya baktığımda Atatürk'ün Cumhuriyeti kurarak birçok yenilik yapmasının nedeni tümcesini yukarıdaki verilenlerden hangisi ya da hangileriyle doğru olarak tanı, tamamlayabiliriz? Ulusumuzun daha iyi koşullarda yaşamasını istemesidir. Evet, doğru. Mustafa Kemal Atatürk ulusumuzun daha iyi koşullarda yaşamasını istediği için birçok yeniliği sunmuştur. Ülkemizin gelişip güçlenmesini istemesidir. Yıldız da doğru. Cevabım C.
Yedinci soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde insanların yönetimde söz sahibi olması için yapılanlardan biri değildir? Yeni yollar, köprüler yapılması, fabrikalar kurulması, kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesi, Türkiye Büyük Meclisi'nin açılması. Meclisin açılması insanların yönetimde söz hakkı sahibi olmasını sağladı. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesi de yine kadınların yönetimde söz hakkı sahibi olmasını sağladı. Ama A şıkkı değildir çocuklar. Sekizinci soruya baktığımda yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri ülkemizdeki okuryazar oranını arttırmak ve insanlarımızın daha bilinçli olmalarını sağlamak için yapılmıştır? Yeni okullar açılması. Doğru. Yeni Türk A B C'sinin kabul edilmesi. Evet, Latin harflerine geçilmesi yani. Kızların da okutulmasının zorunlu hale getirilmesi. Eğitimde kız erkek eşitliğinin sağlanması da yine okur yazar oranını arttırmak için yapılmış bir adımdır. Üç şık da doğru cevabım C. Dokuzuncu soruya baktığımda Cumhuriyeti korumak, güçlendirmek ve geliştirmek tümcesini hangisiyle doğru olarak tamamlayabiliriz? Cumhuriyetimizi korumak, güçlendirmek ve geliştirmek sadece askerlerin ve polislerin görevi değil, büyüklerin de görevi değil. Bizler küçük yaşlardan itibaren her yurttaş olarak e, Cumhuriyetimizi güçlendirmeliyiz ve geliştirmeliyiz. Onuncu soruya baktığımda Cumhuriyeti korumak, güçlendirmek ve geliştirmek isteyen bir yurttaş yukarıdakilerden kaç tanesini yerine getirmelidir? Ulusal kaynakları bilinçli kullanır. Evet, yurttaşlık görevlerini yerine getirir. Oy vermek gibi, vergi vermek gibi. Yeniliklere açık olur ve çok çalışır. Evet, demokrasiye sahip çıkar. Yani insanların yönetimde söz sahibi olması, bilim ve eğitime önem verir. Beş tanesi de doğrudur. On birinci soruya baktığımda Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdaki sözlerinden hangisi Cumhuriyeti korumakla ilgilidir? Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Yani sahip çıkmaktır. Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir. Burada ülkemizin yönetim şeklini belirtiyor. Cumhuriyet yüksek ahlaki değer ve niteliklere dayanan bir idaredir. Cumhuriyet fazilettir. Ama Cumhuriyeti korumakla ilgili dediği için A şıkkını işaretliyorum.
Bir sonraki testte birinci soruya geçiyorum. Hangi sembolle gösterilen tarihlerin yeri değişirse tablo doğru olur diyor. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıktığı gün on dokuz Mayıs'tır çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün, meclisin açıldığı gün yirmi üç Nisan'dır. Düşmanların yenilip zafer kazanıldığı gün otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır. Doğru. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet'in ilan edildiği gün. Doğru. Yani kare ve çember değişirse tablo doğru olur diyorum. İkinci soruya baktığımda aşağıdaki görsellerden hangisinde insanın etkisi olmayan kendiliğinden oluşmuş doğal bir unsurdur? Köprü insan etkisi olarak oluşturulmuş. Barajlar yine insan etkisiyle yapılıyor. Elektrik üretmek için de şelale insan etkisi olmadan oluşmuş bir doğal unsurdu. Üçüncü soruya baktığımda aşağıdaki görsellerden hangisi tarihi eserdir? Travertenler doğal bir güzellikti. Unutmuyoruz. Ama A şıkkında gördüğünüz kale tarihi bir eserdir. Geçmişten günümüze kadar gelmiştir. Dördüncü soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisi bir ulusun bağımsızlığının ve özgürlüğünün simgesidir? Ee, çocuklar bayrak bir ulusun bağımsızlığının ve özgürlüğünün simgesidir. Unutmuyoruz. Bizim bayrağımız nasıldı? Kırmızı renkte. Ortasında beyaz ay ve yıldızımız vardı. Beşinci soruya baktığımda bilim ve sanat eserlerinin korunup sergilendiği ve gelecek kuşaklara aktarılmak için korunarak saklandığı yerlere ne denir? C şıkkı müze diyoruz. Beşinci soruya. Altıncı soruya baktığımda geçmişte yaşamış insanlar ve toplumlar hakkında inceleyerek bilgi sahibi olabiliriz. Tümcesindeki yukarıdaki söz dizilerinden hangisi ya da hangilerini tamamlarsak doğru olur diyor. Müzelerdeki eşyaları inceleyerek bilgi sahibi olabiliriz. Yine o insanların yaşadığı tarihi mekanları inceleyerek de bilgi sahibi olabiliriz. Cevabımız C şıkkıdır diyorum. Yedinci soruya baktığımda Cemal ve Emel'in sözleri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ülkemiz de evimiz ve okulumuz gibi bizim yuvamızdır diyor Cemal. Evet doğru.
Emel ülkemde olmak da bana evimde olduğu kadar mutluluk verir diyor. Doğru. A şıkkında Cemal'in verdiği bilgi doğru, Emel'in verdiği bilgi yanlıştır diyor. Hayır, A şıkkı söylenemez. Cemal'in verdiği bilgi yanlış, Emel'in verdiği bilgi doğrudur. Bakıyorum, yanlış söylenemez. Her ikisinin verdiği bilgi de doğrudur. Cevabımız C. Sekizinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi ülkemize karşı sorumluluklarımızdan biridir? Derslerimize çalışmak ve başarılı olmak, kamu malını özenli kullanmak, yani devlete ait eşyaları özenli kullanmak, eşyalarımızı özenli kullanmak yine bizim görevimiz, görevimiz ama sorumluluğumuz ülkemize karşı B şıkkındadır. Dokuzuncu soruya baktığımda bizden sonrakilere daha yaşanılır bir dünya bırakmak için tümcesini yukarıdaki hangi sözlerle doğru biçimde tamamlayabiliriz diyor. Çevreyi kirletmemeliyiz. Doğru. Doğadaki canlıları korumalıyız. Doğru. Cevabım C şıkkı diyorum. Bir sonraki soruya geçtiğimde Yakup'un tümcesini doğru olarak tamamlayan sözcükler sırasıyla hangi seçenekte verilmiştir? Görev ve sorumluluklarımızı yerine getirirsek herkes mutlu ve huzurlu olur diyorum. Bir sonraki testime geçiyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Yukarıda verilen ifadelerde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri yazılmalıdır? Ülkemize göç etmiş tüm insanlara saygı göstermeliyiz. Ülkelerinde yaşadıkları savaş nedeniyle birçok insan yurdumuza göç etmiştir. A şıkkı diyorum. İkinci, üçüncü soruya baktığımda yukarıdaki özelliklerden kaç tanesi Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerindendir? Çalışkan, evet, sabırlı, vatansever, mücadeleci, cesaretli, hoşgörülü, kararlı ve zekiydi. sekiz tane özellikle Mustafa Kemal'in özelliği. Yine burada ikinci soruya da bir bakalım. Öğretmenin tümcesini yukarıdaki verilenlerden hangileriyle doğru olarak tamamlayabiliriz? Mustafa Kemal küçük yaşta babasını kaybetmesine rağmen başarılı bir komutan ve lider olmuştur. Çünkü mücadeleci bir kişiliğe sahipti. Evet, mutsuzluğa kapılmazdı. Zorluklar karşısında yılmazdı. Üçü de Mustafa Kemal'in özelliği.
Dördüncü soruya bakıyorum hemen. yirmi üç Nisan'ı çocuklara bayram olarak armağan etmesini Atatürk'ün hangi özelliğini gösterir? Armağan vermeyi sevdiğini, çocuklara değer verdiğini ve çocukları sevdiğini, bu konuda ilk olmak istediğini. Cevabım B. Mustafa Kemal Atatürk çocukları çok severdi. O yüzden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çocuklara armağan etmiştir. Beşinci soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisi yaptığı devrimlerde Atatürk'ün öne çıkan kişilik özelliklerinden biridir? Yenilikçi bir lider olması, devrim denince yenilik aklınıza gelsin çocuklar. A şıkkını işaretliyorum. Yine bir diğer sayfaya geçiyorum. Altıncı sorudayım. Millete efendilik yoktur, ona hizmet vardır. Sözleri Atatürk'ün hangi kişilik özelliğini göstermektedir? Ulusuna olan sevgisini, zorluklar karşısında yılmamasını, disiplinli ve planlı olmasını. Millete efendilik yoktur, ona hizmet vardır sözüyle millete olan sevgisinden bahsediyor. A şıkkı diyorum. Yedinci soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün özelliklerinden biri değildir? Ulus sevgisi, evet, vatan sevgisi, Türkiye'nin her toprağını çok severdi ama para sevgisi değil. B şıkkı değildir diyorum. Tüm mal varlığını Türk ulusuna bırakması Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi özelliğini göstermektedir? Ulusunu çok sevdiğini, mal ve mülke önem vermediğini, çok zengin olduğunu. A şıkkı Mustafa Kemal Atatürk ulusunu çok sevdiği için tüm mal varlığını Türkiye Cumhuriyeti'ne bırakmıştır. Dokuzuncu soruya baktığımda aşağıdaki anlatımlardan hangisi doğru değildir? Bayramlar ulusça kutladığımız sevinçli günlerdir. Bayramlar sadece eğlence ve tatil günleridir. Bayramlar yardımlaşma ve dayanışma duygularını güçlendirir. C şıkkı doğru, A şıkkı doğru ama bayramlar sadece eğlence ve tatil günleri değildir. Onuncu soruya baktığımda yukarıda verilen Türk kadınları hangi özellikleriyle tanınmaktadır? Halide Edip Adıvar, Kara Fatma, Gördesli Makbule Hanım, Tayyar Rahime. A şıkkı İstiklal Savaşı'nda kahramanlık gösteren Türk kadınlarıdır. B. Bilim alanında ün yapmış Türk kadınlarıdır. Resim alanında ün yapmış Türk kadınlarıdır. A şıkkı çocuklar İstiklal Savaşı'nda kahramanlık gösteren Türk kadınlarıdır diyorum. on birinci soruya baktığımda iki bin on beş yılında kimya alanında Nobel ödülünü alan Türk bilim adamı kimdir denildiğinde A şıkkı Aziz Sancar diyorum.
Evet çocuklar, ülkemizde hayat testlerimiz de buraya kadardı. Yine aynı şekilde beş renk hayat bilgisi kitaplarınızdan tekrarlarınızı yapmanızı sizlerden istiyorum.